Atılmış çöpe sizin gibi yavşaklar azaplar olsun. Engin Işık hepinize koysun. Küçük mü küçük sevimli onlar, sokaklarda güzel avlamalar, karışamazsınız siz hiçbirine. Burası Pitbull Krallığı Türkiye. Doberman Pitbull.
Dostlarım saat gecenin 2.30'u. Yine bir yavru atılmış. Pit atılmış sokağa. Bıktık yani. Ablalarımızın yerleri doldu, abilerimizin yerleri doldu. Biz baş edemiyoruz artık. Atmayın oğlum, atmayın. Yazık günah lan. Atmışlar sokağa. Ya oğlum nasıl kıyıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz? Atmayın artık. Yer yok, anladınız mı? Kısırlaştırın, besleyin ya. Bu işte bu, kısırlaştır, besle. Ondan sonra bana hayvanseverlik ayakları taslıyor herkes. Yok evladımı alamaz edemez. Ulan Türkiye'nin yarısı attı lan köpekleri. Allah'tan korkun ben. Gidelim şu köpeği kurtaralım da. Ondan sonra...
Yetti artık hor görmeyin, pitbull'a feda olsun, yırtarsa on gömleği. Sabrımız dayanmıyor artık, son sözdeyiz. Piyasa istemiyor sizin gibi dansöz değil.
Bu hareket ediyordu lan.
Çok farklı bir şey var, İnsanlar tanımayınca pitbullları sandı bir şeytan. Şikayet edilince yüreklerde yandı bir evlat.
Allah Allah.
İstersen bahçemde, istersen
Çok mu korkmuş? Allah Allah.
Benim de ev şurası zaten köşe.
İndiriyorum arabayı. Evladı kardeşimiz kurtarmış. Başkan. Nereden aldın başkan yavruyu?
Sokakta buldum abi, kedilere saldık biz çocuklar.
Çocuklar, çoluk çocuğun eline geçmiş arkadaşlar, anladınız mı yani? Böyle seven insanlar da olmasa yani köpek ortalıkta ziyan olup gidecek. Allah baba. Hadi.
Katil diye tanıdığınız sizden iyi arkadaş, bu dediğim şeyleri de beslemeyen anlamaz. Hastalansa bile koruyacak seni ölümüne dek. Kaldırın ön yargıları, korkunçsa gözünüze de. Öyle büyük bir şey ki gerekirse canım feda.
Sıkıntılı mı erdi buralar?
Aşağıdan şey yol
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Tamam işte yol.
Cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum.
Tamam tamam.
Dostum dostum.
Korkma. Ya şimdi o değil, atıyorlar şimdi yasak sütü kime vereceğiz?
İşte o da var, sıkıyor bir de.
Vallahi billahi şimdi yasak sütü kime vereceğiz?
Millet bizim gibi değil.
Abi haddi hesabı yok yani. Milletin Allah'tan...
Yaparız yani. Füsun ablayı ararız. Onlar da boş yer var.
Füsun ablayı
Ben ona haber vereyim dedim de ilk. Aklıma sen geldin abi.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ağlıyor. Kendini bilmeyen aptallar sana bana bize niye söyleniyor? Hayvan deyip de geçme paşam. Allah bize sahip çık diye sesleniyor.
Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya ellere meyil verir.
Hani bizim de yerimiz yok. Bizim de düzenimiz artık sınırlı. Barınaklar dolu. Hayvansever abilerimiz, ablalarımızın yerleri dolu. Bu iş nereye varacak bilmiyorum böyle. Yüzlerce böyle köpek var. Ne olacak, ne bitecek, nereye varacak hiçbir şey bilmiyorum. Yavaş, kral yavaş. Yavaş oğlum. Yavaş paşam. Hayır kral, ne yapıyorsun? Bu daha kısır olduğunun farkında değil herhalde. Hey, hey, hey! Ne yapıyorsun? Düzgün dur. Düzgün dur. Korkuttu köpeği ya. Evet arkadaşlar, durum bu. Gördüğünüz gibi bu canlar beslendikleri evden çıktıkları anda tamamen hani savunmasız, korkak varlıklara dönüşüyorlar. Kendilerine bakmayı bilmiyorlar dışarıda. Bir anda sokağa attıkları zaman hani annelerini, babalarını, her şeylerini kaybetmiş oluyorlar. Köpekler ne yapacaklarını şaşırıyor. Günah atmayın artık, yeter lan. Şimdiye kadar yok kanlı yasaya hayır falan diyorduk. Tamam artık daha bir şekilde olmuyor yani. Bunu kurtaramıyoruz. Ne var? Kısırlaştır, besle. Bu yola gidin. Başka da bir şey yapmayın.
NS Production Beats.
Evet dostlar, sokağa atılmış derken sahibini bulduk. Önce bir kralımızı da indirelim. Kral arabada. Bir iki gün falan bizde kaldı. Hemen kralla alıştı tabii. Dostlar, şimdi biz bugün şok olduk. Çok değişik bir olay yaşadık. Şimdi Okan kardeşimiz bize ulaştı. Dedi ki abi dedi, o köpek benim. Ya dedik ki birader bunu yüzlerce kişi yazıyor değil mi Okan?
Aynen abi.
Bu arada Okan'la beraberiz. Okan merhaba.
Merhaba abi.
Köpeğin 2 aylık, 1 aylık, 2 aylık hallerini eşiyle, kendisiyle, çocuklarıyla resimlerini attı bize.
Abi ben yaklaşık köpeğimi 3 aydır arıyorum. O bizim evimizin bir üyesi gibiyiz zaten.
Ne oldu ona?
Yani hani hani benim oğlumun oyun arkadaşıydı zaten. Biz bir gün abi evde yokken hani köpeğimizin gibi eve geldiğimizde köpeğimizi bulamadık. Ekstra paramız vardı. Paramız çalındı. Biz parada pullu değiliz zaten. Hani evladımıza üzüldük zaten aynı şekilde. Hani bulunması için her şeyi de yaptık.
Yazık ya. Kaç aydır kayıptı?
Yaklaşık 3 aydır yok abi.
O zaman yasa çıkınca çalanlar sokağa attı hemen bunu.
Evet abi zaten bugün zaten hani daha hani son bir gün var işte abi, ayın 13'ü zaten. Ben direkt kısırlaştırmasını, o kayıtlarını, her şeyini şimdi direkt buradan gidince hepsini götüreceğim.
Kayıtlarını yapacaksın. Helal olsun birader ya.
Direkt hani evladıma da hiç kimseye de ne yasalarına da.
Ne yaptın köpeği? Bizde nasıl gördün? Bizi takip mi ediyorsun? Biri mi söyledi sana?
Ben sizi abi YouTube'dan, TikTok'tan, Instagram'dan her yerden takip ediyorum.
Baş tacısın.
Hani geceleyin öyle hani ben artık hani öyle bir huyu olmuştu. Köpeğimi her gün arıyordum abi.
<laughs> Bizde görünce aha bu bizim mi dedin?
Videolarda nasıl direkt geceleyin önüme çıktı.
<laughs>
Gece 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 bakıyordum. Sen de videoyu ben de eşime dedim, hayatım dedim geldim köpeği buldum dedim.
Yengeye mi söyledin? Nasıl yaptı hemen? Nasıl sevindin?
Nasıl yani köpeği buldun dedi. Direkt videolarını falan açtım abi işte köpeğin. Hani bir gördü odadan baktım çığlıklar falan attı evde. Böyle dedi köpeğimiz falan. O ara TikTok'tan yazdım sana. Sen de direkt Instagram'dan bana dönüş yaptın abi. Hani ki emin olmak için hani bu kişi mi diye falan diye.
Evet, evet.
Konuştum seninle abi. Normal numaramızı görüştüm. Tabii benim mutluyum tabii ki de abi, evladıma kavuştum.
Mutlu musun şimdi? Helal baba, köpeğinle biraz zaman geçir.
<laughs> Gel.
Vallahi billahi. Özlemişimdir. Kralın son durumu arkadaşlar. Arkası dağınık bir durumda. Kralın şöyle arkasını göster. Ama iğneleri yapılıyor. Allah'ın izniyle kral iyileşecek. Bulduk. Gittik gecenin içinde kurtardık. Demek bu da bir vesileymiş. Kalkıp gidip almasak belki sokağa atacaklardı. Barınağa gidecekti birader.
Aynen öyle abi. Ondan sonra uçacaklar.
Salmayın ormanlar oraya buraya. Bu kadar mı vicdansız oldunuz lan? Vallahi Allah bak size sorar bunun hesabını. Bakın olmadık yerden çıkar bunun acısı. Yapmayın, günahtır. Bunlar bu süreçten sonra kaydedip besleyenler de dikkat edin artık da. Anladınız mı? Ağızlıkla ağızlık tasması zaten gezdirmeyin. Zaten hani bütün ırklar için geçerli arkadaşlar yani bu artık diğer ırklardan sıçramasın.
Bu olaylar büyümesin artık. Sahip çıkın ama lütfen sokaklara, vallahi Allah bunun hesabını sorar. Kimseye bırakmaz. Kimse sokağa bırakmasın. Herkes evladına sahip çıksın. Bakın gerçekten iş çok kötü şu an. Ormanlar dolu dolu.
Inks Production Beats.
Heh. Buraya gel arkaya bak. Hadi buradan çek, arkaya bak.
Aşkım bak kim geldi.
Ya senin ağzını yerim ben. Hoş geldin.